Merhaba arkadaşlar. Ne Pişirsem kanalından bugün sizlere e, BİM'den aldığımız Asperox sarı güç ürününü denedik biz. Sizlerin de karşınızda bir deneyelim dedik. Yemekleri pişirdikten sonra ocak temizliğinde bayağı faydasını faydası olacağını düşündüğümüz bir ürün diyelim. E, hep birlikte bir deneyelim bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Ocağımız bayağı bir kirliydi. Gördüğünüz gibi ocağımıza güzel bir sıkıyoruz ürünümüzü. Ocağımız bayağı batmıştı yemekten sonra. Ürünümüzü sıkıyoruz güzelce kirlenen yerlere. Evet. Gördüğünüz gibi bir de yanmış, bayağı dibi tutmuş bir tenceremiz vardı. Bir de onun üzerinde deneyelim dedik. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Bakıp görelim. Yalnız tenceremizin dibi bayağı bir dibini tutmuş. Gördüğünüz gibi aşırı derecede. Nasıl bir elde sonuç elde edeceğiz? Hep birlikte görelim. Biz ürünü denedik. Üründen memnun kaldık gibi. Çok aşırı derecede etkileyici olmasa da fena da sayılmaz ürün. Bakalım siz memnun kalacak mısınız? Bilmiyorum. Ürünümüzü tenceremizin kenarlarına da sıkıyoruz güzelce. Sonra süngerimizi alıyoruz. Daha önce ocağa sıkmıştık. Ocakta gösterelim şöyle. Size gösteriyoruz. Şu şekilde bayağı bir etkili gördüğünüz gibi. Yani gördüğünüz gibi bayağı etkili yani ürün. Kurumuştu ocağımızın üzerindeki kirler. Gördüğünüz gibi etkili. yüzde yüz sonuç veriyor mu? yüzde yüz sonuç veriyor diyemem. Ama yani temizlikte kolaylık sağlıyor diyebilirim. Zaten pahalı da bir ürün değil. Aldığımız ürün yaklaşık olarak bir litre. Ee, yanlış hatırlamıyorsam on lira civarında bir fiyatı vardı ürünün. bir litresi on lira. Ve de böyle bir temizlik gayet makul diyebiliriz yani. Gayet güzel. Şimdi tenceremizde, tenceremizin bayağı demiştim ya dibi tutmuş diye. Gördüğünüz gibi yumuşatmış bayağı kiri. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi.
Çok fazla da yumuşatmamış. <laughs> Görüyorsunuz. Ama fena değil. Bulaşık süngerimizi sürdüğümüz zaman görüyorsunuz rahat bir şekilde çıkıyor. Tekrar araya bir sıkalım, deneyelim. Birazcık daha yumuşatmasını bekleyelim. Ürünümüz gördüğünüz gibi bu. BİM'den aldığımız bir ürün. Biz kullandık. Gördüğünüz üzere siz memnun kalır mısınız, kalmaz mısınız onu bilmiyorum. Ee, sonuç bu. Görüyorsunuz. Çok aşırı derecede yanmış kirlerin üzerinde pek bir etkisi olmuyor gibi ama yumuşatıyor. Uzun süre beklediğinizde daha yumuşatıyor. Görüyorsunuz, beklediğiniz zaman yumuşatıyor. Bu ürünü bir de e, kumaş üzerinde denedik. Kumaşa ne sürülmüştü derseniz eğer, slime sürüldü. Ee, çocuklar slime sürmüştü kumaş e, koltuğumuzun üzerine. Onun üzerinde denedik. Slime'ı kesinlikle çıkarmadı. Ne kadar uğraştıysak. Ama çikolata lekesi vardı kanepenin üzerinde. Onun üzerine de denedik. Çikolata lekesini çok rahat bir şekilde çıkardı. Slime yapıştırmıştı çocuklar. Onu bayağı bir uğraşmamıza rağmen çıkarmadı. Kumaşın üzerinde görüyorsunuz. Bayağı bir zorladık. Emek sarf ettik. Ama yine de çıkmadı. Deniyoruz. Deniyoruz. Olmuyor. Kumaşın üzerinde çok da etkili değil. Slime üzerinde daha doğrusu çok etkili değil. Ama diğer lekelerin üzerinde etkili. Dediğim gibi e, çikolata lekesini çıkardı. Çay lekesi vardı kan-, e, kanepenin üzerinde. Onu çıkardı. Onların da videosunu çektik. En kısa zamanda onları da yayınlayacağız. Çay lekesi ve de çikolata lekesini çok rahat bir şekilde çıkardı. Çok rahat bir şekilde çıkardı. Ama slime lekesini çıkarmadı. Görüyorsunuz. Maalesef bu konuda başarısız kaldı. Bayağı bir zorladık. Güç sarf ettik. <laughs> Emek verdik. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.